Merhaba, aylık makro videomuza hoş geldiniz. Küresel piyasalar son dönemde aslında göreli istikrarlı bir seyir izliyordu. Yani ABD'deki verilere odaklıyız. Son dönemde TÜFE enflasyonu beklentilerle uyumlu açıklandı. Bir de büyüme altındaki perakende satışlar gibi genel olarak gayri safi yurt içi hasıla verisini de belirleyen veriler biraz daha tahminlerin altında kaldı. Bu da tabii aslında piyasaların faiz indirimine dair beklentilerini biraz güçlendirmişti bu sene için. Fed Başkanı Powell da Mayıs ayındaki toplantıda daha önceki beklentileri, yani bu sene faiz indirimi değil de faiz arttırımı dahi olabilir mi diye piyasalarda oluşan soru işaretlerini aslında saf dışı bırakmıştı ve Fed'in genel eğiliminin aslında indirim yönünde kalmaya devam ettiği mesajını vermişti. Fakat bir yandan da Mayıs ayındaki Fed toplantısının tutanaklarını, yani FOMC tutanaklarını gördüğümüz zaman biraz daha bazı üyelerinde enflasyon görünümüne bağlı olarak faiz arttırımının dahi düşünebileceğini belirtmesi biraz daha para politikası açısından şahin bir duruşu yansıttı. Yani genel olarak tamamen aslında küresel piyasalar özellikle ABD'deki veri akışına ve Fed'in bu sene ne zaman ve de nasıl, ne kadar faiz indirimi yapacağına odaklı kalmaya devam ediyor. Şu anda piyasa fiyatlamalarına baktığımız zaman Mayıs sonu itibarıyla 2024 için tam olarak iki tane faiz indirimini fiyatlamıyor Fed vadeli kontratları. Bir indirimle iki indirim arasında gidip geliyor diyebiliriz. Eylül toplantısı da tam olarak senaryoya bazen giriyor ama şu anda çıkmış durumda. Yani ilk indirimin belki Kasım ayında yapılması bekleniyor. Genel olarak faiz indirimine dair tabii ki beklentiler ötelendi. Tabii ki daha aslında yılın 3. çeyreğine ve son çeyreğine daha çok zaman olduğu için biz burada piyasa fiyatlamalarındaki oynaklıkların da yüksek olacağını düşünüyoruz. Ama genel olarak Fed'in faiz indirimi eğilimi içinde olmasını beklemeye devam ediyoruz. Tahvil faizlerine baktığımız zaman da ABD'de 10 yıllık tahvil faizi çok kısa bir süre önce 4.70'lere yakın bir noktadaydı. Şimdi %4.50'nin altında bir seyri var. Altına baktığımız zaman da ons bazında altın aslında normal şartlarda biliyorsunuz ABD'deki reel faizle ters korelasyon hareketi içinde olması gerekirken uzunca bir süredir altının buradaki reel faizle ilişkisi kopmuş durumda.
Uzunca bir süredir. Yani altında ons bazında şu anda 2400 doların bir miktar altında seyrediyor. Muhtemelen jeopolitik risklerin genel olarak dünyadaki gerilimin yüksek olmasının da burada etkisi var gibi görünüyor. Yurt içinde Türkiye'de makro göstergeler aslında ekonomi yönetiminin uyguladığı programın yavaş yavaş başarılı olma ihtimalini arttırıyor. Şu anda aslında büyümeye baktığımız zaman bu yılın ilk çeyreğinin büyümesini Mayıs sonunda göreceğiz ve muhtemelen yıllık olarak %6'nın üzerinde aslında göreli yüksek bir büyüme oranı olduğunu göreceğiz diye biz tahmin ediyoruz. Şu anda aslında tabii yerel seçimler vardı biliyorsunuz Mart ayının sonunda. O nedenle biraz iç talebin öne çekildiğini görmüştük ilk çeyrekte. Bunun da etkisiyle böyle yüksek bir büyüme kaydedildi gibi gözüküyor ama büyüme kompozisyonunda da daha iyi, daha arzu edilir bir görünüme doğru hareket ettik. Yani yılın ilk çeyreğinde örneğin uzun süredir ilk defa biz net dış talebin büyümeye olumlu yönde yukarı yönlü katkı vereceğini hesaplıyoruz. Yani ihracat ve ithalat gelişmeleri Türkiye'nin lehine doğru hareket etti yılın ilk çeyreğinde. Tabii iç talepte arzu edilen enflasyonda düşüşle birlikte arzu ettiğimiz o yavaşlama, güç kaybını henüz tam olarak görmüyoruz. Ama yılın ikinci çeyreğine baktığımız zaman özellikle kredi kart harcamalarına ve bunları enflasyondan arındırdığımız zaman Nisan ayında bir miktar güç kaybı vardı. Nisan ayındaki bu hız kaybının tam olarak Mart ayındaki Merkez Bankası'nın faiz arttırımıyla mı doğrudan ilişkili olduğunu, yani finansal koşullardaki sıkılaşmayla mı ilişkili olduğunu, yoksa bayram tatilinin etkisiyle de mi alakalı olduğunu tam olarak aslında çözemiyorduk. Yani biraz orayı ayrıştırmak zordu ama Mayıs ayında da ilk 15 gün itibarıyla kredi kart harcamalarında bir hız kaybı gördüğümüz için aslında genel olarak şu an iç talebin biraz daha en azından ivme kaybı yönünde hareket ettiğini, yani enflasyondaki düşüşü önümüzdeki dönemde destekleyebileceğini düşünüyoruz. Burada tabii enflasyona da bakmak lazım. Aylık olarak artık enflasyon Mayıs ayından itibaren %3'lerde seyredebilir ve daha sonra belki aylık rakamlarda 3'lerin de altına gelebiliriz diye görüyoruz. Yani özellikle biliyorsunuz yıllık enflasyon Mayıs ayında yükselecek baz etkisi nedeniyle ama lehte baz etkisiyle de Temmuz ve Ağustos'ta belirgin şekilde düşüşler kaydedecek. Burada yıl sonu için piyasanın beklentileri yaklaşık olarak %44-45 civarında. Merkez Bankası'nın üst bandı da kendi beklentisi %42'de, orta noktası da 38'de. Biz yılın sonunda eğer aksi bir durum olmazsa, yani ücret enflasyonu örneğin ikinci yarıda yeniden hızlanmazsa ve bu da hizmet enflasyonunu tetiklemezse, o zaman Merkez Bankası'nın üst bandına yakın Seviyelerde belki %42 ile 45 arasında bir enflasyonun görülme olasılığının şu anda olduğunu düşünüyoruz. Önümüzdeki dönemde belirebilecek risklerden bir tanesi belki de, yani dikkat çekmek istediğimiz noktalardan biri de tüketim malı ithalatındaki hızlı seyir. Burada genel olarak dayanıklı malların, yani beyaz eşya gibi, otomotiv sektörü gibi buralarda ithalat talebinin güçlü olduğunu görüyoruz. Hatta Nisan ayında 12 aylık olarak baktığımızda cari açık uzun süre sonra ilk kez yeniden yükseliş kaydedecek gibi hesaplıyoruz. Yani Ağustos 2023'ten beri 12 aylık cari açığın biz her ay düştüğünü görüyorduk. Şimdi Nisan'da özellikle tabii ithalat artışının da etkisiyle böyle bir tekrar yükseliş olacak. Önümüzdeki dönemde aslında tüketim malı ithalatı özelinde göreli fiyat esnekliği de yüksek olduğu için, yani Türk lirasının reel olarak değerli algısı ya da kurun ucuz olduğu algısı tüketim malı ithalatını yukarı yönlü etkileyebildiği için önümüzdeki dönemde genel olarak programın çalışması, dezenflasyonun tesisi, iç talebin kısılması amacıyla ve cari denge üzerindeki risklerin artmaması amacıyla bu tarafında belki takip edilmesi önemli olabilir diye düşünüyoruz. Son dönemde tabii en önemli göstergelerden, piyasanın takip ettiği noktalardan bir tanesi de Merkez Bankası'nın rezerv pozisyondaki belirgin iyileşme. Biz Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonunun Mart ayı sonundan bu yana, yani Mart ayı sonundan Mayıs ayının 3. haftasına kadarki dönemde yaklaşık 54 milyar dolar iyileştiğini hesaplıyoruz. Kendi tahminlerimiz bu yönde. Bunu tabii resmi açıklanan verilerde de görüyoruz. Yani net uluslararası rezervlerde ve brüt rezervlerde de yukarı yönlü bir seyir var. Burada genel olarak aslında piyasada DTH düşüşü var. Yani hem tüzel kişiler hem gerçek kişiler DTH'larını azaltıyorlar. Aynı zamanda yabancı yatırımcının da swap kanalıyla ya da tahvil piyasası, Eurobond ve hisse senedi kanalıyla da portföy akımları hızlanıyor giriş yönünde. Özellikle tahvil piyasasında hatta son 2 haftadır yoğun bir ilgi var. Burada haftalık olarak rekor seviyelerde portföy akımı görüyoruz. Bütün bunların etkisiyle aslında nette ekonomide bir döviz talebi değil de aksine döviz arzı oluşuyor. Bu nedenle de bu oluşan aslında dövizi de Merkez Bankası kendi rezerv pozisyonunu iyileştirmek için aslında alıyor. Burada tabii Merkez Bankası aynı zamanda yerli bankalarla swapları da azaltıyor. Yani genel olarak piyasadaki dövizi alıp piyasaya TL sağlayıcı konumda. Bu da tabii piyasada bir TL likidite fazlasının oluşmasına neden olabiliyor dönem dönem. Hatta son Verilerde, yani Mayıs'ın 3. haftası itibarıyla piyasada oluşan TL likidite fazlası yaklaşık 500 milyar TL'yi bile aşmıştı. Nitekim Merkez Bankası da Mayıs ayındaki PPK toplantısının hemen ardından bir ZK kararı aldı ve buna önlem olarak ZK zorunlu karşılıkları arttırdı. Biz bunun tam o piyasada oluşan likidite fazlası kadar, hatta belki biraz daha fazla miktarda TL'yi piyasadan çekeceğini, bu kadarlık likiditeyi kısa süre içinde çekeceğini ve tekrar piyasayı aslında artı konuma, yani Merkez Bankası'nın bankacılık sektörünü fonladığı konuma geçireceğini tahmin ediyoruz. Beklentiler açısından aslında herhalde Türkiye piyasaları için en önemli konulardan bir tanesi yine kredi not görünümü, yaz aylarında Türkiye'nin gri listeden çıkması ihtimali ve aynı zamanda CDS'teki seyir. CDS'te son dönemde Brezilya gibi, Güney Afrika gibi benzer ülkelere kıyasla bir miktar daha olumlu yönde Türkiye'nin ayrıştığını görüyoruz. Yani yaklaşık bir 15-20 baz puan kadar bir olumlu ayrışma var. Burada biz kredi notunda aslında iyileştirmelerin devam etmesini bekliyoruz. Özellikle Temmuz ayında, 19 Temmuz'da Moody's'in bir kredi notu arttırımı yapması ihtimali var. Eğer diğer kuruluşlara da bakarsanız, yani S&P ve Fitch'in Türkiye'yi nasıl değerlendirdiğine bakarsanız aslında yatırım yapılabilir kademeye 3 tane seviye kalmış gibi görünüyor. Biz kısa süre içinde, yani yaklaşık belki 2 sene içerisinde tekrar Türkiye'nin yatırım yapılabilir kademeye ulaşmasını bekliyoruz. Eğer programda da her şey yolunda giderse. Hatırlatmak gerekirse 2012-2016 yılları arasında Türkiye yatırım yapılabilir seviyedeydi. Tekrar bu yolda ilerliyoruz gibi gözüküyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Önümüzdeki ayki videoda görüşmek üzere.